Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün on Nisan Pazartesi. Bu hafta yağış bekleniyor. Bot ve mont sezonunun kapanmasına henüz vakit var gibi görünüyor, şemsiyelerinizi almayı unutmayın. Şimdi haberler. İttifakların ve partilerin oy pusulasındaki yerleri belli oldu. Birleşik Oy Pusulası'nda Cumhur İttifakı sekizinci, Emek ve Özgürlük İttifakı dokuzuncu, Millet İttifakı on sekizinci, Ata İttifakı on dokuzuncu sırada yer aldı. Facebook ve Instagram'da yayınlanan siyasi ve seçime dayalı reklamların harcama verilerinin bulunduğu reklam kütüphanesi raporu erişime açıldı. Rapora göre altı Mart, dört Nisan tarihleri arasında en çok harcamayı üç yüz elli dokuz bin yedi yüz on iki lira ile A K P gerçekleştirdi. Karadeniz Teknik Üniversitesi akademisyenlerinin depremde yıkılan üç yüzü aşkın binadan aldıkları karotlar, dayanıklılık testini geçemedi. İncelemede, yirmi beş olması gereken beton basınç dayanımının on megapaskalın altında ölçüldüğü belirtildi. NASA, uzayda galaksiler arasında çok hızlı bir şekilde hareket eden yeni bir kara delik keşfetti. Dünya ile Ay arasını on dört dakikada kat edebilecek hızla, başıboş bir şekilde hareket eden kara deliğin, yirmi milyon güneşin ağırlığına denk gelecek bir kütleye sahip olduğu açıklandı. İran, zorunlu başörtüsü kurallarına uymayan kadınları tespit edip cezalandırmak için meydan ve caddelere kameralar yerleştirmeye hazırlanıyor. yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin kıyafet kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alınması ve ardından yaşamını yitirmesi, ülkede büyük bir protesto dalgası başlatmıştı. Eylemler azalsa da, birçok kadın zorunlu örtünmeye karşı çıkıyor ve başörtüsü takmıyor. Etkinlik rehberi. Çingeneler Zamanı filminin uyarlaması olan Çingeneler Zamanı müzikali, Kumbara Görsel Sanatlar Tiyatrosu'nun prodüksiyonuyla on beş Nisan'da İzmir A K M Yunus Emre Salonu'nda olacak. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eseri Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün çağdaş bir uyarlaması, on iki Nisan'da Maximum Unique Hall'de sahnelenecek. Müzisyen Fatih Erkoç ve caz piyanisti Kerem Görsev'i buluşturan konser, on üç Nisan akşamında Ankara Mebşura Salonu'nda düzenlenecek. Yürüyüşü, özellikle düşünmeye ve yazmaya bu kadar yatkın kılan şey nedir? Buna verilecek cevap öncelikle kimyamızla başlar. Ayaklar ve zihin arasındaki acayip ilişkiye dair Ferris Ceb'in yazısının çevirisi kapsülde. Okumak için kapsul nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.